Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda renkli düğme süsleri öreceğiz. Koton iplikle şöyle hemen göstereyim. Bakın ince bir ip. 2 milim tığım ve yonca modeliyle devam edeceğiz. 4 tane modeli tek videoda kolayca detaylı bir şekilde örebileceğiz. Benimle beraber başlayıp benimle beraber örebilirsiniz. İpimi sabitledikten sonra 8 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gömlek düğmesine örüyoruz. Birinci zincirime sık iğne ile bağlantımı yaptım. 3 tane zincir. 1, 2, 3. Tığa 2 ilmek doluyoruz. Yaptığımız halkanın içine 3 tane trabzan örüyoruz. 2 2 alarak 3'te çıkıyoruz. Tığa 2 ilmek doladık. Yaptığımız halkanın içine girdik. 2 2 alarak 3'te çıkıyoruz. Trabzanlarımızı 3'te çıkıyoruz. Üçüncü trabzanımızı da örelim. Zincirle beraber 4 tane oldu. Şimdi 3 tane zincir, bakın sayalım, 4 tane oldu. 3 tane zincir, hemen dibine bir sık iğne ve 5 tane oldu. Tekrar 3 tane zincir, tığa 2 ilmek doladık. Trabzanımızı örüyoruz. 3'te çıkıyoruz. 3 tane trabzan örelim. 2, tığa 2 ilmek doladık ve 3. trabzanımızı örüyoruz. Zincirle beraber 4, 3 tane zincir, dibine bir sık iğne ve 5 tane oldu. 4 yapraklı yonca için 3. yaprağımızı örmeye başladık. 3 tane zincir, tığa 2 ilmek doladık. 3 tane trabzan. Trabzanlarımızı 3'te çıkıyoruz. 3 tane zincir, hemen dibine bir sık iğne. 3 tane oldu ve 4. yoncamızın 4. yaprağı için 3 tane zincir. Tığa 2 ilmek doladık. 3'te çıkıyoruz.
Tığa 2 ilmek doladık. 3'te çıkıyoruz. 2 tane trabzan ördük. Üçüncüyü örelim. 3 tane zincir, hemen dibine bir sık iğne. Ve 4 yapraklı yoncamızın dördüncü yaprağını da ördük. Şimdi 8 tane zincir. 2 tane zincir boş bırakıyoruz. 3. zincire sık iğne. 8 tane zincir ördük. 3. zincirden itibaren 6 tane sık iğne. Her zincire bir tane sık iğne. 6 tane, şu 6. sık iğnemdi. Evet, bitirdik. Ve yaptığımız halkanın içine bir tane daha sık iğne örelim. Bir zincir, ipimizi burada kesebiliriz. Ve yoncamız bitti. Bu ipi de hemen dibinden kesmeyelim. Güzelce şöyle arkadan gizleyelim. Daha ince bir tığınız varsa daha kolay olur ipi gizlemesi. Şöyle ben göstermek için gizledim bakın. Fazla ipini şimdi kesebiliriz. Ve yoncamız bitti. Özellikle düz renk beyaz gömleklerinizde daha da güzel duracaktır bu yonca modeli. Ve görmüş olduğunuz gibi çok da kolay. Hemen geçelim papatyamıza. İstediğiniz renkten örebilirsiniz. Şöyle yoncaları alalım, papatyaya geçelim. Yine aynı 2 milim tığla kırmızı renkle papatyamızı örelim. 8 tane zincir. Bakın bunu saymıyoruz. Bu sabitleme zinciri. 8 tane zincir. Birinci zincire şöyle sayıyoruz. Birinci zincire girdik. Sık iğne ile tutturduk. 3 tane zincir. 1, 2, 3. Tığa 2 ilmek doladık. Yaptığımız halkanın içine girdik. 3 tane trabzan. Trabzanlarımızı 3'te çıkıyoruz.
Tığa 2 ilmek doluyoruz. 2 2 alarak 3'te çıktık. Tığa 2 ilmek aldık. 2 2 alarak 3'te çıktık. 3 tane trabzan ördük. 3 tane zincir, hemen dibine bir sık iğne. Baştaki ve sondaki zincirlerle 5 tane olacak. 3 tane zincir, tığa 2 ilmek doladık. 3 tane trabzan örelim. Aynı yoncada ördüğümüz gibi 3 tane trabzan. 3 tane zincir, hemen dibine bir sık iğne. 3 tane zincir, tığa 2 ilmek doladık. 3 tane trabzan örüyoruz yan yana. 3 tane zincirle hemen yaptığımız halkanın içine bir sık iğne. Papatyamızın şöyle 3 tanesi bitti. Dördüncüye geçtik papatya yaprağının. 3 tane zincir, 3 tane trabzan, 3 tane zincir, hemen dibine bir sık iğne. 4 tane oldu. Tekrar 3 tane zincir, tığa 2 ilmek doladık. Hemen dibine bir trabzan. Tığa 2 ilmek aldık. Bir trabzan. Tığa 2 ilmek aldık ve 3. trabzanımızı ördük. 3 tane zincir, hemen dibine bir sık iğne. Bir tane zincir, ipimizi burada kesebiliriz. Ve bu kestiğimiz ipi de yine aynı hemen dibinden kesmeyelim. Ters tarafında güzel gizledikten sonra keselim ki açılma yapmasın. Ve papatya modeli de bitti.
Şimdi hemen şu fiyonk modeline geçelim. Bu fiyonk modeli biraz karışık gelebilir ama çok kolay. Onu biraz koton ipin daha biraz kalını, çok az bir kalınlığı fark ediyor. Onunla göstereceğim belli olması açısından. Sayılarını aynı ince kotonla ördüğüm sayıda vereceğim. Şöyle ipimi sabitledikten sonra bunu saymıyoruz. 8 tane zincir. Birinci zincirime girdim. Bir tane sık iğne ile ve halkamı birleştirdim. 3 tane zincir. Tığa 2 ilmek aldım. Yaptığım halkanın içine trabzan örüyorum. 5 tane. Evet, 5 tane trabzan. Yine aynı 2 2 alarak 3'te çıkıyoruz. 6 tane trabzan öreceğiz. Kenar zinciri ile 7 tane. 3'te çıkıyoruz trabzanlarımızı. 2, 4, 6, 7. Kenar zinciriyle 7 tane oldu. 3 tane zincir ve döndük. Birinci tepeye değil, birinci tepeye zinciri sayıyoruz. İkinci tepeden başlıyoruz. Her trabzan tepesine bir tane trabzan. Tığa 2 ilmek doluyoruz. 3'te çıkıyoruz. 6 tane trabzan örelim. Kenar zinciri ile 7 tane olacak. Evet, 7 tane olduktan sonra şöyle 2 kat oldu. 3 tane zincir ve modeli çevirdik. 3. sıraya başladık. Birinci değil, ikinci tepeden 1, 2'de çıktık. İlmeği kapatmıyoruz. 2 ilmek aldık tığımıza, 2'de çıktık. Üçüncüyü kapatmıyoruz. Tığda ilmeklerimiz birikecek. Hepsini aynı anda kapatacağız. 6 tane ilmeğimizi şöyle tek tek toplayalım. 2'de çıkıyoruz. 2 ilmek aldık. Girdik. 2'de çıktık. Tığda ilmeğimiz birikti. Hepsini bir kapatıp bir zincir.
Şöyle ikiye bölüyoruz bakın. Ortadan şurada 6 tane trabzan örmüştük. Kenar zinciriyle 7. Ortalayıp tam şuradan sayalım. Ortalayıp tam ortaya girip halkanın ortasından çıktık. Sık iğne ile tutturduk. Modeli çevirdik. Halka yukarıda kaldı bakın. Halkanın içine girip bir tane sık iğne ve ikiye katladık. 3 tane zincir, tekrar aynısından yine örüyoruz. 6 tane trabzan. Kenar zinciri ile 7 tane. Her seferinde tığa 2 ilmek doluyoruz. 2 2 alarak 3'te çıkıyoruz. 6 tane trabzanımızı örelim ve ikinci sırasına geçelim. 2 4 6 7. 3 tane zincir, modeli çevirelim. Tığa 2 ilmek doladık. Birinci zincirin tepesi sayılacağından ikinci tepeden başlıyoruz. 6 tane trabzan. Her trabzan tepesine bir tane trabzan. Kenar zinciri ile 7 tane olacak. Evet, sayalım. Ve sonuncu trabzanımızı da örelim. 3 tane zincirle dönelim. 1, 2, 3. Tığa 2 ilmek alıyoruz. 2 de çıkıyoruz. Kapatmıyoruz. 6 tane trabzanımızı bu şekilde örelim. Her seferinde tığa 2 ilmek, 2 de çıkıyoruz ve tığda ilmeklerimizi biriktiriyoruz. Girdik. 1, 2 de çıktık. Tığda ilmeklerimiz bakın birikiyor. 7 tane trabzanın, 6 trabzanın bir de kenar zincirinin ilmeğini birden kapattık, bir zincir. Ve şöyle tersinden tam ortalayıp girdik, halkanın içinden de tığımızın ucunu çıkarttık. Sık iğne ile girip sıktırdık, bir zincir ve ipimizi kesebiliriz. İpi de güzel gizledikten sonra fiyonk modeli de bitmiş oldu. Bakın bu ip biraz kalın diğer ipime göre. Bu da koton ip. Modeli belli olsun diye bunu biraz kalınla göstermek istedim. Ekranda daha çok anlaşılsın diye.
Bir de güzel gizledikten sonra hemen kesmiyoruz bakın. Bayağı bir şöyle gezdirdim açılma olmasın diye. Ve fiyonk modeli de bu kadar kolaydı. Bakın şu ince iple ördüm. Aynı sayılarda hiç değişiklik yapmadan daha büyük durdu. İpinize göre ayarlayabilirsiniz böyle. Şimdi geçelim kelebek. Papatya ile aynı, sadece ikili trabzan ve üçlü trabzanla kelebek modeli. Bu büyükler için olanı, küçükler için olanı daha süslü, daha renkli. Hemen devam edelim. 8 tane zincir. Birinci zincire girdik. Şöyle bir tane sık iğne ile halkamızı oluşturduk. 3 tane zincir. Tığa 2 ilmek doladık. 3 tane trabzan örelim. 2 de çıkıyoruz. Her seferinde 2 ilmek doluyoruz. 2 2 alarak 3'te çıkıyoruz. 3 tane trabzan kenar zinciriyle 4. 3 tane zincir, hemen dibine bir sık iğne. Yaptığımız halkanın içine yapıyoruz sık iğnelerimizi. Şimdi 2 tane zincir. 1 2. Bir ilmek doladık tığımıza, 2 de çıktık. Tekrar bir ilmek trabzanımızı ördük, 2 de çıkıyoruz. 3 tane trabzan. 2 tane zincir, hemen bir sık iğne yapıyoruz. Halkanın içine girdik. Bir yaprağı büyük, bir yaprağı küçük oldu. Bakın. 2 tane sık iğne, 2 tane zincir. Tek ilmek doladık tığımıza, 2 de çıktık. 3 tane trabzan örelim, 2 de çıkıyoruz. Kenar zinciriyle 4 tane. 2 tane zincir, hemen dibine bir sık iğne. 2 zincir. Girdik, halkanın içine bir sık iğne yaptık ve bu ikili trabzanlarımız yan yana. Şimdi 3 tane zincir, tığa 2 ilmek doladık. Halkanın içine girdik. 3 tane trabzan örüyoruz. 3'te çıkıyoruz.
4 yapraklı, ikisini 3'te çıkıyoruz, ikisini 2'de çıkıyoruz. 3 tane zincirle girdik. Halkanın içine bir sık iğne, hemen şu ortaya birleştirdik bakın. 2 tane daha sık iğne örelip hemen bir zincirle ipimizi kesiyoruz. İkili trabzanların arasına da 2 sık iğne yapmıştık. Şimdi bu üçlülerin arasına da 2 tane sık iğne yapmış olduk. İpi de gizleyip hemen modelimiz bitmiş oldu. Kısa sürede kaç çeşit yapmış olduk bakın, ördük. Çok da güzel oluyorlar. Hangisi hoşunuza gidiyorsa ondan örebilirsiniz. Dilerseniz tek renk örün, dilerseniz renk renk. Orası artık sizin zevkinize kalmış. Dilerseniz bu kelebek modelinden, papatya modelinden, fiyonk modelinden, yonca modelinden hangini beğendiyseniz örebilirsiniz. Şimdi şöyle beyazın üzerinde göstermek istiyorum. Renk renk. Hepsini bir karıştırıp düğmelere takalım. Ben bu gömlek düğmesine göre ayarladım orta zincirini. Sizler kendi gömleğinizin düğmesine göre zincir sayısını halka yapın. Bir deneyin. Ondan sonra modeli uygulayabilirsiniz. Eğer ipiniz ince ise 8 tane tam denk geliyor. Benim diğer fiyongu ördüğüm gibi biraz kalınıysa 6 tane. Orta zincire 6 tane yetiyor. Dediğim gibi eğer ipiniz ince ise 8 zincir. Evet, renk cümbüşü. Renk renk. Kelebek de çok güzel duruyor taktığınız zaman. Başka bir videoda çocuklar için daha eğlenceli, daha böyle amigurumi tarzında düğmelerle devam ederiz. Şimdi.